Selam millet, ben Tyes. Bugün sizinle birlikte Who's at the Door, yani kapıda kim var oynuyoruz. Hemen oyunumuza geçelim. Oyuna başlarken kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Seul 1990. Türkçe yapmamız lazım ama oyunu. Türkçe yok mu ya? Türkçe yokmuş, böyle devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bir şeyler yazıyor işte, ben altına çeviriyi yazarım. Zil çalıyor.
증세는 점차 호전되고 있습니다. 앞으로 8일만 더 치료를 받으시면 정상적인 생활로 복귀하실 수 있을 것 같아요. 다만 집안에서도 낯선 사람들의 모습이 보인다면 이는 환각 증상이 악화된 신호일 수 있습니다. 그런 경우에는 즉시 처방된 약을 복용하시거나 조용히 방에서 마음을 진정시키는 것이 도움이 될 것입니다.
İlaç şey diyor, resting you, senin odanda bir şey diyor.
완전한 회복을 위해 조금만 더 힘내주세요.
Boş. Burada balıklarımız var. Kapıyı açalım. İlaç verdi. Birinci günü geçtik, ikinci gündeyiz. İnşallah sesim geliyordur oyunda. Sesler geliyor.
Bir değişiklik var mı ki? Ha, televizyon açabiliyormuşuz. Bir değişiklik var herhalde. İlacımı içiyorum. Hadi üçüncü gün. Ya bir şey yokmuş ya. Ben başladım. Allah. Havadan bebek düşüyor. İlaç içeceğiz. Ha, ölmedik lan. Bebek düştüğü için paranormal olayı var sandım da yokmuş. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada telefon var. Çok beğenirse bunların bir sürü, bu oyunun bir sürü sonu varmış. Onları da çekerim isterseniz. Onu gördünüz mü? Hop, üçüncü güne geçtik. 7 gün böyle dayanmamız lazım galiba. Böyle bebekler falan var. Ve üçüncü gündeyiz. Altıma sıçtım ben, saklanmak kapıyı ben oynamak istemiyorum, ben vazgeçtim. Kapıyı açınca kesin üstüme zıplayacak. Ay, çok korkuyorum açmaya. İlaçlarımızı içelim. O neydi lan? Kocaman birisi var. Lan nasıl? Oğlum orada birisi vardı. Ya başlarım yapacağın işe ama. İlk günde böyle birisi geliyor. İlaç yok, ne yapacağım? İlaç yok, ne yapacağım ben ya? İlaç yok.
Televizyonlar böyle bu. My Dreams was King Celebrity. But now. Ha, bu kafaları toplayacağız. Umarım oyunu beğenirsiniz. Beğenirseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Açalım bakalım. Oh be, ver ilacı sonunda ya.
긴급 속보입니다. 경기도의 한 산속 별장에서 심각하게 훼손된 시신이 발견되었습니다.
Televizyon kendi kendine açıldı. Şimdi panorama olayı var mı?
피해자들은 모두 외형적으로 심각한 손상을 입은 상태였으며 경찰은 추가적인 실종자가 생존해 있을 가능성을 염두에 두고 수색 작업을 진행 중입니다.
Yok.
특히 별장에서 다수의 의료 도구가 발견된 점으로 미루어 보아 용의자가 현직 의사일 가능성에 무게를 두고 수사를 확대하고 있습니다. 사건과 관련된 추가 소식은 확인된
Şey, oyuna başladık. Tablolarımız var. Kapı çal. Bir paranormal olay yok. Paranormal olarak açıyorum. Hı. Eyvallah, ilaç getirmiş. Gün 3. 4 gün kaldı. Burada bir şey yok. Bir değişiklik var mı ya? Ben de panorama olayı. Tamam. Bir panorama yok galiba. Jushin Klinik eczane diyor.
Telefondan arayabiliyor muyuz? Bir şey yok ya, açıyorum kapıyı. Var ya, üzerime atlarsa seni yemin ediyorum öldürürüm çocuklar. Arkadakini gördünüz mü? Oh be, korktum. Son anda ben açıyorum açıyorum bir şey bakın, bir baktım soluma adam var. Oh. Dedim iç şunu. Işık kapanıp niye açılıyor? Niye hiçbir ses gelmiyor be ışık kapanıp? Burada sabunla iş var. Ağzında saç var, bu tip ne? Işık açılıp kapandı ama bence bir şey yok. <coughs> Açıyorum ben kapıyı. Bir şey yok. Eh ve sonunda 5. güne geçtik. Eyvallah adamım benim. Ağzında sakal saç gibi bir şey olsa da kaldı 2 gün. Her şey normal gibi. Bebek vücudu bulduk. O zaten toplanacak bir şey. Diş fırçası yok. O paranormal bir şey mi ki? İçsem içmesem ha. Diş fırçası yok. O diş fırçası yüzünden kaybedersem harbi ağır söverim ama. Yok ya, içmeye gerek yok. Başka bir şey yok zaten. Ama bak diş fırçası yüzünden kaybetmeyeyim ne olur. Of, iyi ki içmemişim var ya. Of, mis gibi oldu.
Kaçıncı gündeyiz? 6. gündeyiz. Hadi bakalım. Paranormal bir şeyler yine görünmüyor. Televizyonda bir şey yok. Buzdolabında da bir şey yok. Kapı çalıyor yine. Diş fırçası geri gelmiş. Bir şey yok ya, paranormal olay yok. Böyle eğilebiliyormuşuz ya. Akvaryumda neden şimdi elle gözler var? Şimdi fark ettim. Varmış iç. Bak orada eller ve şeyler vardı. Lütfen ver şunu. Yes, son gün. Hiç çevirmekle uğraşamam şu an. Ne oluyor ya? Işık kapanıp açılıyor, açılamıyor ya. Çok ben de paranormal oldum son günde. Abi fena söverim bak, yemin billah. It the hallucination passes the do not fade to open eye. Bunları kaçırmak istemiyorum. Bunda da bir şey yok. Orada içine kapanıp açılıyor. Fotoğraflarda da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Buralar açılıyor muymuş? Bir şey yok herhalde ya. Bu işi açılıp kapanıyor ama lütfen olmasın lütfen. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Dostlarım bugün 7. bölüme kadar geldik. 7. bölümde kötü bir şekilde öldük. O işi yanıyordu aslında, yapardım da. Bu oyunu başka bir gün bitirelim. Evet, ben bitiririm işi başka bir gün atarım. Seviliyorsunuz dostlarım. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.